You are the God who makes the mountains move. And in your name, you say that I will too. Heavenly Father, you stand in victory,
Evet, Anamur yol güzergahı üzerinde Silifke'den Anamur'a giderken doğal güzellikler o kadar çok ki hangi birini anlatsak ki şu anda internette de bulabileceğiniz Boğsak Koyu'ndayız. Boğsak Koyu'na çadır da atabiliyorsunuz, çadır kurabiliyorsunuz. Zaten aşağıda karavan türü e, araçlar da var. Ve Boğsak Adası var aslında. Belki de e, çok yak, e, sahile inmedik ama yüzülecek mesafede. İşte Boğsak Koyu'nu biz e, Anamur tarafındaki yüksek yerden e, seyrediyoruz. Seyir terası gibi bir yer burası. Muhteşem ya, gemiler de geliyor. Tekne turları da var burada.
in victory. When all else is shaken, I know you're here with me. There is no weapon you haven't conquered. Your light is shining through. Every season, every moment, Lord, I will follow you. For all my life, for all my days. This is my confidence, your name.